Arkadaşlar biz Yunanistan, önceden de Yunanistan'a gitmiştik. Sanırım yine Taşoz'a gitmiştik. Neyse. O Taşoz'da çok büyük, yani Türkiye'de yok o kornet, klasik o kaymak ama böyle bu kadar büyük kornetin iki katı, üç katı büyüklükte bir tane kornet türü görmüştük. Gerçekten de çok güzeldi. Yani anca bir saate bitirebilmiştim. Yani bir saat sürmemişti ama bayağı bir 10 dakika falan sürmüştü. Bir de onu yemekte çok zorlandım. Çünkü hem denize girmek istiyordum hem de onu yemek istiyordum. Tabii tadı da çok güzeldi. Yani bu yüzden de onu çöpe falan atamadım. Onu yedim. Ama gerçekten çok güzel ve çok büyük. Böyle kocamandı. Umarım siz de bir gün Yunanistan'da onları görürsünüz ve siz de yersiniz. Görüşürüz. Sizi çok öpüyorum. Bay bay.